Babatorik.
Bankasya 1. Lig'de Boluspor kendi sahasında Güngören Belediye'yi konuk ediyor. Boluspor yani kendi sahasında bu sene özellikle en etkili iç saha maçlarını oynayan takım ama 2 hafta evvelinde Erciyes'e kaybettiler kendi sahalarında. 1-0'lık bir mağlubiyet aldılar. Çok fazla hesapta olan bir puan kaybı değildi aslında Boluspor için ve son haftada Ordu deplasmanında 0-0'lık bir beraberlik aldılar. Hani aslında puan kaybı olarak kağıt üzerinde puan kaybı olarak gözüküyor ama Orduspor'da Boluspor'un direkt rakiplerinden bir tanesi 1. Lig yolunda ve Ordu gibi zorlu bir deplasmandan aslında beraberlikle dönmek çok da fazla bir şey kaybettirmedi Bolu'ya ama artık Boluspor da diğer takımlar gibi kritik maçlara girdi. Yani bu olmazsa olmaz maçlarından bir tanesi Boluspor'un. Güngören takımıysa deplasmanlarda silik bir görüntü çiziyor açıkçası bu sene ama son hafta özellikle düşme yolunda direkt rakipleri olan Kartalspor'u 2-1 mağlup ettiler ve özellikle maçın ilk yarısında çok, yani özetlerden izlediğim kadarıyla çok etkili bir Güngören takımı vardı. İlk yarı 2-0 buldular. Hatta farkı da açabilirlerdi ama ikinci yarı belki de biraz skoru koruma psikolojisiyle Kartal'dan serbest vuruştan bir gol yediler ve 2-1 yine de kazanmayı başardılar ve çok önemli bir galibiyetti bu ligde kalma yolunda Güngören için. Boluspor açısından daha önemli bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum ben. Özellikle iç sahadaki seyirci avantajıyla Boluspor maçın favorisi bana göre ve hani birinci lig yolunda da Samsun'la birlikte benim gördüğüm en güçlü aday Boluspor. Ben kağıt üzerinde de tabii biraz önündeki Çaykur Rize gibi, hani Mersin İdman Yurdu gibi takımlara karşı da bir maçı eksik Boluspor'un. Bu maçı da mutlak surette kazanmak zorunda. Kazanırlarsa da yani büyük bir avantaj sağlayacaklar ki kağıt üzerinde kalan maçlarına bakıldığında Boluspor'un nispeten daha kolay maçları var. Tabii bu kağıt üzerinde ama Boluspor sezon itibariyle de genelde yani Bankasya'daki hücumcu takımlardan bir tanesi. Çok fazla defansif özellikle bir takım değil. Özellikle iç saha maçlarında çok fazla hücum ediyorlar. Burada da zayıf, yani nispeten zayıf Güngören karşısında ben maçın favorisi oldukları kanaatindeyim ve haftanın hani Bankasya'daki Samsunspor'la birlikteki benim en banko karşılaşmam Bolu. Bolu'ya güveniyoruz.
Babatorik.